Eteğimin kafama geçmesiyle kombin değiştirdiğim güne hoş geldiniz. Evden çıkmamın tek bir sebebi vardı, o da balık dürüm yemek. Aslında arkadaşlarım söyleyince Karaköy'deki gibi baharatlı bir balık dürüm bekliyordum ama dümdüz balık dürümmüş. Balıkları bekleyene kadar çok aç olduğumuz için birkaç tane midye yiyelim dedik ama midyeler bildiğimiz kafam kadardı. Hatta sadece 3 tane midye yiyerek o kadar doydum ki ben balık dürümün tamamını yiyemedim. Neyse ki gittiğimiz yerde bolca kedi olduğu için en azından onların karnı doymuş oldu. Klasik bir balık ekmeği lavaşın içinde hayal edin. Tadı tam olarak öyleydi. Bence gayet güzeldi. Şu sıralar hala kilo verme sürecinde olduğum için eğer dışarı çıkıp bir şeyler yemeye karar verdiysem muhakkak bunlar daha önce denemediğim şeyler oluyor. Tabii yerken düşünmediğim ve kalorisine bakmadığım tek şey her zaman dondurmadır. Çünkü dondurmayı çok severim ve yazın tam zamanı. Yemekten sonra arkadaşlarımla kahve içmeye gittik ama kendileri kahve almaktan vazgeçip farklı bir kokteyl söyledikleri için onlarınkini daha çok beğendim ve hemen değiştirdim. Sanırım bu yazılı olmayan kız kurallarından biridir. Gecenin sonunda %100 dondurma yiyeceğimi bildiğim için çok fazla abartmadım tatlıyı ve tabii ki de dondurma yiyerek günü kapattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kocaman öptüm. Bay bay.